Oruç tutanların cennette gideceği kapının ismi nedir abi?
Mevlana kapı.
Oruç tutanların cennette gideceği kapının adı nedir?
Al cennet.
Oruç tutanların cennette gideceği kapının ismi nedir?
Onu Allah bilir. Kimse bilemez, kulu bilemez. Ben oruç tutmam. Buram temizdir. O oruç tutan her pisliği yapar. Nereye gideceği belli olmaz.
Sadece oruç tutanların gideceği bir kapı var abi.
Ya onu bilemem. Onu oruç tutanlara sor. Ben tutmuyorum.
Sadece oruç tutanların cennette gideceği kapının ismi nedir?
Dini konulara girmiyorum.
Oruç tutanların cennette gideceği kapının ismi nedir?
Cennet kapısıdır nedir abi?
Oruç tutanların cennette gideceği kapının ismi nedir?
Cennette gidecek.
Biliyorsunuz Ramazan ayındayız. Oruç da tutuyoruz.
Bilmiyorum.
Teşekkür. Abim diyoruz ki
Zurnanın zırt dediği yer diyor.
oruç tutanların cennette gideceği kapının ismi.
Vallahi ben bilmiyorum.
Oruç tutanların cennette gideceği kapının ismi nedir abi?
Gözüm. Onlara gerek yok.
Niye abi?
İşte.
Sağ ol abi. Oruç tutanların cennette gideceği kapının ismi nedir?
Vallahi heyecandan. Firdevs cennet.
Yok. Sadece oruç tutanların gidebileceği bir.
Bilemeyeceğim vallahi. Heyecandan unuttum, aklıma gelmiyor.
Oruç tutanların cennette gideceği kapının adı nedir?
Yemin ederim bilmiyorum.
Hayırlı Ramazanları diliyoruz abim. Diyoruz ki oruç tutanların cennette gideceği kapının ismi nedir abi?
Vallahi bilmiyorum, yalan yok.
Sağ ol abi.
<laughs> Sağ ol.
Teşekkürler. Diyoruz ki oruç tutanların cennette gideceği kapının ismi nedir?
Reyhan Cenneti.
Evet, Reyyan kapısı.
Evet, Reyhan kapısı.
Evet. Sağ ol ablam. Oruç tutanların cennette gideceği kapının ismi nedir abi?
Cennette gidecek oruç tutanlara sen önce sorma. Önce de ki bu orucu niye yasakladılar bu millete?
Kim yasakladı abi?
Ya millet oruç tutamıyor ki.
Niye abi tutamıyor? Herkes kendinden sorumlu değil midir abi?
Tabii kendinden sorumlu herkes. Kendinden sorumlu da ama orucu oruç gibi tutan eskisi gibi yok. Namazı kılıyorlar. Camiye gidiyorsun. Ne bir vaaz var doğru dürüst, ne bir doğru dürüst bir şey var. Yani milleti hep böyle yobazlaştırdılar.
Ablam diyoruz ki hayırlı Ramazanlar öncelikle oruç tutanların cennette gideceği kapının ismi nedir?
Reyhan.
Evet, Reyyan kapısıdır.
Evet.
Orada kimse susamayacak, acıkmayacak.
Evet.
Öyle bir önemli kapıdır. Değil mi?
Evet, evet.
Hayırlı Ramazanlar dileriz.
Teşekkür ederiz. Hayırlı Ramazanlar.
Sağ olun, Ramazan'da geldi. Var mı söylemek istediğin bir şey?
Allah herkese bol bereketli e, Ramazanlar geçirmesini dilerim. Sağlık, afiyetle. Bir dahaki Ramazanlara erişmeyi nasip eder inşallah Rabbim.
Teşekkürler. Sağ olun. İlk bilen de sensin ablam.